Merhaba arkadaşlar. Rasyonel sayıların konu anlatım kısmını bitirdik. Şimdi konunun iyice pekişmesi açısından rasyonel sayılar ve ondalık sayılarla alakalı testimizi çözeceğiz. İlk sorumuzda ne demiş? Zeynep dairesel biçimdeki bu pizzayı şekildeki gibi 6 eş parçaya ayırmış, 6 eş dilime ayırmış. Bu pizzanın bir dilimini Güler ve Serap arasında eşit miktarda paylaştırmıştır. Ben şimdi pizzanın tamamına x diyeyim. Ardından soruyu okumaya devam edeyim. Diyor ki buna göre bu pizzadan Güler'in payına düşen miktarın pizzanın tamamına oranı ne kadardır? Şimdi pizzanın tamamına x dedim. Eğer benden bir dilimi istiyorsa 6'ya böldüğü için 6 dilim olduğundan dolayı x 6'ya böldüm. Her diliminin büyüklüğü x bölü 6. Diyor ki bu bir tane dilimi Güler ve Serap arasında paylaştırmış. Yani Güler ve Serap'ın aldığı parça ne kadar? X bölü 6. İki kişi olduğu için ne yapmalıyım? Burayı 2'ye bölmeliyim. Bölme işlemi de birinciyi aynen yapıp ikinciyi ters çevirip çarpıyordum. Demek ki her birinin yani Güler'in veya Serap'ın aldığı dilimin büyüklüğü ne kadar? X bölü 12. Bize şunu diyor. Güler'in payına düşen miktarın pizzanın tamamına oranı. Bakın şu x'ler birbirlerini götürür zaten, yukarıda 1 kaldı. Cevap 1 bölü 12 yani Edirne şıkkı diyoruz. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Normal rasyonel sayılarla alakalı işlem yapmamı gerektiren bir soru. Şimdi rasyonel sayılarda neydi? İşlem önceliğim vardı. Parantezin içi her zaman öncelikliydi. Parantezin içinde bir tane daha parantez var. O zaman önce onu yapacağım. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Şimdi paydalarını eşitliyorum arkadaşlar. Burayı 4 ile burayı 3 ile genişlettim. 4 bölü 12 eksi 3 bölü 12. Paydalar eşitse payları birbirinden çıkarıyorum. 4'ten 3'ü çıkardım 1. 1 bölü 12. Şimdi devam ediyorum. En içteki parantez 1 bölü 12 oldu. Burada bölme işlemi var. Bölmede ne yapıyordum? Birinciyi aynen yazıyordum. 1 bölü 12'yi yazdım o yüzden aynen. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Yani 6 bölü 5. Bakın şu 6 ile 12 sadeleştirdi. Burada 2 kaldı. 1 bölü 10. Demek ki parantezin içerisindeki ifadem ne? 1 bölü 10. Bunu bölüyorum neye? Pardon, çarpıyormuşuz. Neye arkadaşlar? 2 bölü 3'e. Çarpı 2 bölü 3 diyorum. Bakınız şu 2 ile şu 10 sadeleşti. Yukarıda 1 kaldı. Aşağıda 5 ile 3'ü çarptığımdan dolayı 15 kaldı. Cevap 1 bölü 15 yani Bursa şıkkı.
Üçüncü sorumuz yine aynı mantıkta bir soru. Parantez için öncelik. Burada da bir parantez için var öncelik. 4'ten eksi 6'ya çıktım. Bakın şu birinci kısım. 4'ten eksi 6'yı çıkardım. Eksi 2 çarpı 1 bölü 5 ile 6'yı toplayacağım. Şimdi pratik olarak ne yapıyordum? 1 ile 5'i çarpıyorum 5. 5'in üzerine artı 1'i ekliyorum 6. Yani 6 bölü 5 bölü. Bakın ne yapıyorum? Eksi 1 ile 5'i çarpıyorum. Eksi 5. Burada artı 7 var. Üzerine ekliyorum. Paydaya dokunmuyorum. Paydam yine ne olarak kalacak? 5 olarak kalacak. Oradan ne geldi? 2 bölü 5 geldi. Paydaya 2 bölü 5'imi yazıyorum. Arkadaşlar şu ikiler sadeleşir. Şunlar sadeleşir 5'lerle. Ne kaldı geriye? 6. Bir de önünde eksisi olduğu için cevabım eksi 6 yani Edirne şıkkı. Şimdi hemen dördüncü sorumuza devam edelim. Yine aynı mantıklı bir rasyonel sorusu. 2 eksi 1 bölü 2. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Az önce olduğu gibi. 2 ile 2'yi çarptım 4. Burada eksi 1 var. 4'ten 1'i çık, 4 eksi 1 bölü 2. 4'ten 1'i çıkarırsam 3 bölü 2. Şuraya birinci kısım diyelim. Buraya ikinci kısım diyelim. Burası 1. Şimdi ikinci kısmı yapıyorum arkadaşlar. 1 bölü 2'den 1 bölü 4'ü çıkarıyorum. Paydaları eşitliyorum. Burayı 2 ile burayı 1 ile. 2 bölü 4 eksi 1 bölü 4. O da ne yaptı? 1 bölü 4. Bölme işleminde birinci aynen yazılır, ikinci ters çevrilir çarpılırdı. Birinci işlemimin cevabı 3 bölü 2 idi. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. 1 bölü 4'ü ters çevirip çarptım. 4 bölü 1. Bakınız bunlar sadeleşti. 4'ü 2'ye böldüm. 2. 3 ile 2'yi çarptım. Cevap 6. Yani Bursa. Hemen 5. sorumuza devam edelim. Ne demiş? Yukarıdaki verilen çemberdeki sayılar o çemberin üstündeki iki karenin içinde bulunan sayıların çarpımına eşittir. Buna göre x artı y toplamı kaçtır diye soruyor. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi x sayısı hangi iki tane sayının çarpımına eşit? 0,2 ile 10 bölü 7'nin çarpımına eşit. Arkadaşlar ben 0,2'yi nasıl yazabiliyorum? 2 bölü 10 virgülden sonra bir tane sayı olduğu için 10'da 2 diyorum. Çarpı 10 bölü 7. Bakınız bunlar sadeleşti. X sayısını ne buldum? 2 bölü 7. Bu burada kalsın. Şimdi ikinci şeklimde ne diyor? X ile Y var. X çarpı Y neye eşitmiş? Eksi 5 bölü 21 eşittir. Arkadaşlar biz az önce x'i bulmuştuk. 2 bölü 7 idi. 2 bölü 7 çarpı y eşittir. Eksi 5 bölü 21. Hocam şunlar sadeleşti. Burada 3 kalmaz mı? Evet 3 kalır. Her tarafı da 2'ye bölerim ki y'ler yalnız kalsın. Buradan y'yi ne buldum? Eksi 5 bölü 6. Eksi 5 bölü 3'tü. 2'ye bölünce eksi 5 bölü 6 oldu.
İkisini toplamamı istemiş. 2 bölü 7 eksi 5 bölü 6. Paydalarını eşitliyorum arkadaşlar. Buraya 6 ile burayı 7 ile genişletiyorum. 6 ile 2'yi çarptım. 12 bölü 42 eksi 35 bölü 42 dedim. Buradan da cevabım ne geldi arkadaşlar? Eksi 23 bölü 42 yani Adana şıkkıdır diyorum. Şimdi periyodik ondalık sayılar yani devirli demek istemiş arkadaşlar. Türkçe meali devirli. 1 bölü A artı 1 bölü B. Şimdi A'yı bulalım. Devirli ondalık sayılarda nasıl yapıyordum? Kesirin tamamını yazıyorum. 13. Eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım 1 olduğu için 1'i yazdım. Bölü. Virgülden sonra bir tane devreden olduğu için bir tane 9 yazdım. Devretmeyen olmadığı için yazmadım. O da ne yapar arkadaşlar? 12 bölü 9. Her tarafı 3 ile sadeleştirirsem 4 bölü 3. A'yı bulduk. Şimdi B'ye bakalım. Kesrin tamamını yazdım 12. Virgülden sonra pardon devretmeyen kısım olmadığı için yazmadım. Virgülden sonra 2 tane devreden var. 2 tane 9'um var. Formülü hatırlamayan arkadaşlar devirli ondalık sayılar videosunun başına baksınlar. Hemen başında formülü var zaten. Not alıp bakarsanız daha açıklayıcı olur sizin için. Şimdi her tarafı 3'e böldüm 4. Sağ aşağıyı paydayı da 3'e böldüm 4 bölü 33. Bizden ne istemiş? Şunu istemiş. 1 bölü A. Sayıyı 1'e bölmek, 1'i herhangi bir sayıya bölmek ters çevirmek demekti. 1 bölü A diyorsam A 4 bölü 3'tü. Ters çevirdim. 3 bölü 4. Artı 4 bölü 33'tü. 1'i herhangi bir sayıya böldüğümde ters çevirmem anlamına geliyor. 33 bölü 4. Bakınız paydalar aynıysa yukarıları topluyorum. 36 bölü 4. 36 bölü 4'te ne yaptı? 9 yaptı. Yani C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi 3 bölü 2 ile 5 bölü 3 arasındadır? Şimdi şöyle yapayım arkadaşlar. E'den geriye doğru geleceğim. A'dan da gelebilirdim de ben E'den gelmek istedim bu sefer. Şimdi 24 olabilmesi için, sayıların 24 olabilmesi için burayı 12 ile, bakın E şıkkı için konuşuyorum. Paydalarını 12 ile genişletiyorum. Bakın 3 bölü 2 var. Diğeri de ne? 5 bölü 3. 24 olabilmesi için şurayı 12 ile genişletiyorum. Burayı 8 ile. Bakın genişlettiğimde ne yaptı? 36 bölü 24 virgül diğeri ne? 40 bölü 24 yaptı. Bu sayı bunların ikisinin arasında mı arkadaşlar? 41 bölü 24 bunların arasında değil. Tam nokta atışı olmuş yani. Yanlış şıkkı direkt yapmışız. Pardon yanlış çıkmış zaten. Bizden doğru olanını istiyor. 41 bölü 24 bu aralıkta değil. O zaman bu ifade yanlış. Şimdi D şıkkından devam edeyim.
37 bölü 24. Az önce yapmıştım. 37 bölü 24 gerçekten bu aralığa denk düşüyor mu? Aa hocam 37 bölü 24 bu aralığa denk düşüyor. O zaman doğru şıkkı bulduk. İsterseniz diğerlerine de bakalım. C şıkkına bakayım. 23 bölü 12. Bakın biri 3 bölü 12 idi. Diğeri 5 bölü 3'tü. Burayı 12 ile genişletiyorum. Burayı 8 ile genişletiyorum. Ne yaptı? 36 bölü 24. Çok özür dileyerek başa sarıyorum. Zaten 24'ü bulmuştuk. E şıkkında 24'ü bulmuştuk. Bu sefer sayıları bakınız. 3 bölü 2 ile 5 bölü 3. C şıkkında paydasının 12 olmasını istediğim için burayı 6 ile açıyorum. Burayı 4 ile açıyorum. O da ne yaptı? 18 bölü 12, 20 bölü 12, 23 bu aralığa denk düşüyor mu? Hayır. O zaman C şıkkı da olmaz. B şıkkına baktım. B şıkkı da 12'ye kadar bakın. B şıkkı da 12. Bakıyorum 17 bu iki sayının arasında mı? 17 bölü 12 değil. O zaman bu da gitti. Şimdi zaten A'ya artık bakmama gerek yok yani. Doğru şıkkı D olarak bulmuştuk. Diğerlerine ekstradan bakmış olduk. Bir diğer soruma dönüyorum. Şimdi bunları ondalık videomuzda da söylemiştik. Ne yapıyordum? Eşit sayıda virgül kaydırıyordum. Bakın arkadaşlar. Buradan bir virgül kaydırdım. Yukarıdan da bir virgül kaydırıyorum. Şimdi buradan bir virgül kaydırdım. Burada kaydıracak bir virgül olmayınca ne yapıyorum? Bu açığı sıfırla kapatıyorum. Yani 64 bölü 80 oldu. Artı 0,2 ile 1'i toplayalım arkadaşlar. Tam kısmı 1 olduğu için topladım. 1,2 yaptı. Şuradan 1,2'm geldi. Bölü 0,12. Yine virgül kaydırıyorum arkadaşlar. Sayının sonuna gelene kadar sağ tarafa doğru. Bakınız 2 virgül kaydırdım. Buradan bir virgül kaydırdım. Kaydıracak virgül olmadığı için ikinciyi sıfırla doldurdum. Bakın 64 bölü 80'de her tarafı 8'e böldüğüm zaman ne yaptı? Hatta her tarafı 16'ya da bölebilirim. 64'ü 16'ya böldüm 4. 80'i 16'ya böldüm 5. Burada ne var? 120 bölü 12 var. Tam bölünür, o da ne yapar? 10 yapar arkadaşlar. Bakın 10 ile 5'i çarptım 50. Üzerine 4'ü ekledim. 54 bölü 5. Hocam 54 bölü 5 şıklarda yok. Çünkü ondalıklı olarak bulmamızı istemiş arkadaşlar. Ondalıklı olabilmesi için paydanın 10'un katları olması lazım. Bakın 54 ile 2'yi çarptım 108. 5 ile 2'yi çarptım 10. 108 bölü 10 da nasıl yazılabilir arkadaşlar? Bakın 108'i yazıyorum. Şurada bir tane sıfır olduğu için virgülden sonra bir basamak olacak anlamına gelir. O da 10,8 yani E şıkkıdır diyor. 9. sorumuza gelelim. Sıfırdan farklı A ve B rakamları için eğer kutu içerisinde böyle bir kare içerisinde A çizgi B verdiyse A virgül B şeklinde tanımlıyorum. O zaman burayı nasıl tanımlarım arkadaşlar? 1,3, 3'ün üzerinde çizgi var. Aynen bu şekle göre yorumladım.
Bunun diyor sonucu en az hangi pozitif tam sayıyla çarpılırsa sonuç bir tam sayıya eşit olur. Şimdi 1,3'teki şu 3 devrediyor. Devirli ondalık sayıları biz nasıl ondalık rasyonel sayılara çeviriyorduk? Kesrin tamamını yazıyorum 13 eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım burada 1'dir. Birimi yazdım. Bölü virgülden sonra devreden sayısı kadar 9. Virgülden sonra bir tane devreden olduğu için arkadaşlar bir tane 9 yazıyorum. Devretmeyen olmadığı için yazma gibi bir durumum yok 0'ı. 13'ten 1'i çıkardım 12. 12 bölü 9. Hocam sadeleşir. 4 bölü 3. Bunun tam sayı olmasını engelleyen nedir? Şuradaki 3 kısmıdır arkadaşlar. Bakın 4 bölü 3'ü ben 3 ile çarparsam şunlar sadeleşir, ne gelir? 4 gelir. 4 de hocam tam sayılar kümesinin bir elemanıdır. Yani doğrudur. En az demek ki 3 ile çarparsam bu sonuç bir tam sayıya eşit olur. Payda neyse onunla çarpıyorum. Öyle de kodlayabilirsiniz kafanızda. 10. sorumuza bakalım. X sıfırdan küçükmüş. Demek ki x'im nedir? Negatiftir. Tamam. Bizden sıralama istemiş şimdi. Biz ne diyorduk? Eğer paydalar eşit ise, bakın paylar eşit ise pardon, paylar eşit ise neydi? Paydası küçük olan, paydası küçük olan daha büyük. Paydası küçük olan daha büyük. Ufak bir hatırlatma olsun sizlere de. Paylar eşit ise paydası küçük olan daha büyüktür. Tabi bu hangisi için geçerlidir? Pozitif sayılar için geçerli. Şimdi ben önce sayıyı pozitif kabul edeceğim. Bakın paylar eşit. Hangisinin paydası daha küçük? A'nın paydası daha küçük olduğu için A büyüktür. Sonra B'nin paydası küçük. Sonra C'nin olduğu için A büyüktür, B büyüktür, C diyeceğim. Şimdi paylar eşitse paydası küçük olan çünkü neydi? Daha büyüktü arkadaşlar. Şimdi tabii bu ne için geçerli? Pozitif için. Sayıya ne diyor bize? X sıfırdan küçük yani negatiftir diyor. Biz negatif sayılarda sıralamayı nasıl yapıyorduk? Önce sayıyı pozitif gibi düşünüyordum. Sonradan negatif olduğu için yön değiştirecek. Yani A küçüktür, B küçüktür, C diyeceğim. O da A şıkkıdır arkadaşlar. Bir sonraki soruma bakıyorum. Diyor ki yukarıda eşit büyüklükteki dikdörtgenlerden boyalı dikdörtgenlerin alanları oranı sırasıyla A, B ve C'dir. Boyalı bölgelerin dikdörtgenlerin alanlarının oranı. Şimdi sırasıyla A, B, C'ymiş. Yani burası A, burası B, bu da C'ymiş. A'yı bulalım arkadaşlar. Bakın normalde 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça var. Kaç parçası boyanmış bakın. 1, 2, 3 parçası boyanmış. O zaman A 3 bölü 6'ya yani 1 bölü 2'ye eşit. Şimdi B'ye bakıyorum. 1, 2, 3, 4 parça. 4 parçasından bir parçası boyandığı için 1 bölü 4. C'ye bakıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Bir kere 3 parçası boyalı yazdım. Diğerlerini sayıyorum. 4, 5, 6, 7, 8. Toplam 8 parça olduğu için 3 bölü 8. Buna göre aşağıdakilerden diyor ifadelerinden hangileri tam bir sayıdır? Şimdi birinci şıkta ne yapmış? 8 ile A'yı çarpmış. Bakın birinci öncülde 8 çarpı A. A'mız neydi? Pardon, bu arada A'yı da vermiş. A'yı bulmam lazım önce. A neye eşit? B artı C. Bakın B ile C'yi toplayalım. 1 bölü 4 artı 1 bölü 3 bölü 8. B ile C'yi yerine yazdım. Eksi A. A'mız da ne? 1 bölü 2. Şimdi paydalarını eşitlemek için burayı 2 ile burayı 4 ile genişletiyorum. A sayısı ne yaptı bakın? 2 artı 3 eksi 4 bölü 8'den 1 bölü 8 geldi arkadaşlar. Demek ki büyük A harfim 1 bölü 8. Bu kafamın bir köşesinde dursun. Hangisi tam sayıdır? Şimdi dönelim. Birinci öncülüme bakıyorum. Birinci öncülde 8 çarpı A demiş. A'mız 1 bölü 8'de. Hocam 8'ler sadeleşir 1 olur. Gerçekten bir tam sayı olduğu için demek ki birinci öncülüm tam sayıya eşittir. İkinci öncüle bakıyorum arkadaşlar. 16 çarpı A. A'mız neydi? 1 bölü 8. Bunu bir de neye bölüyorum? 3'e. Hocam 16 ile 8 sadeleşir 2 olur. Yukarıda 2 oldu, aşağıda 3 oldu. 2 bölü 3 tam bir sayı olmadığı için demek ki ikinci öncül tam sayı değil. 2'nin olduğu şıkları direkt elerseniz cevabı A olarak bulmuş oluyorsunuz. Biz yine de üçüncü öncülü de yapalım hazır elimizdeymişken. Üçüncü öncülde A bölü 8 diyor. A'mız 1 bölü 8'di. Bunu 8'e bölersem ne yapar? Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptığımda 1 bölü 64 geliyor. O da tam sayı değildir zaten. Üçüncünün de neden olmadığını görmüş olduk. Şimdi testimizdeki son sorumuz arkadaşlar. Bize diyor ki eksi 3 sayısı yukarıdaki sayı doğrultusunda eksi 3 ile 3 arası 13 eşit parçaya 12 eşit parçaya bölünmüş. Yani burayı 4 parçaya bölmüşüm. Burayı 4 parçaya bölmüşüm. Burayı 4 parçaya bölmüşüm. Tamam. Şimdi eksi 3 ile 3 aralığında kaç sayı var? Önce onu bulalım. Ne yaparım? Aradaki farkı bulabilmek için birbirlerinden çıkarıyorum. 3 eksi eksi 3 ne yaptı? 6. Her birini 12 eşit parçaya böldüğüm için, hepsini toplam 12 parçaya böldüğüm için elimde 6 parça vardı. 12 parçaya böldüm. Demek ki her birinin uzunluğu neymiş? 1 bölü 2'ymiş arkadaşlar. Hepsinin uzunluğu 1 bölü 2'dir. Şimdi A sayısını bulalım. A sayısını bulalım. Eksi 3'ün üzerine kaç birim ekliyorum bakın. 1, 2, 3 tane ekliyorum. Doğru mudur? Eksi 3'ün üzerine 3 tane ekliyorum. O zaman eksi 3 artı 1 bölü 2'den 3 tane eklediğim için 3 bölü 2 yaptım. O da eşittir. Bakın eksi 3 ile 2'yi çarptım. Eksi 6 üzerine artı 3 ekledim. Eksi 3 bölü 2. Demek ki benim A sayım neye eşit? Eksi 3 bölü 2'ye eşit. Bu burada dursun.
Şimdi B'ye bakalım. B'ye gelene kadar bakalım kaç adım ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adım ilerledim. 8 adım ilerlediysem demek ki eksi 3'ün üzerine 8 bölü 2 ekleyeceğim. 8 bölü 2 de zaten 4 yapar. 4 ile eksi 3'ü topladığım zaman B'de ne buluyorum? 1 buldum. Şimdi hemen C'ye bakalım. Şu B'ye gelene kadar 8 adım ilerlemiştim. Üzerine sayıyorum. 9, 10, 11. Demek ki eksi 3'ün üzerine 11 bölü 2'yi ekleyeceğim. O da ne yapar arkadaşlar? Eksi 3 ile 2'yi çarptım. Eksi 6. Üzerine 11 ekledim. 5 bölü 2'dir. Tamam, A'yı, B'yi, C'yi bulmuş olduk. Birinci öncülde diyor ki B'yi A'ya bölersek B'miz 1'di. 1 bölü A. A'mız eksi 3 bölü 2. Evet, 1 bölü eksi 3 bölü 2 ne yapar gerçekten? Eksi 2 bölü 3 yapar. Birinci öncülüm doğru arkadaşlar. Birin olmadığı şıkları direkt eleyebilirsiniz. 2'de diyor ki B ile C'yi topla. Bakın B ile C burada. 1 artı 5 bölü 2. O da ne yapar gerçekten? 7 bölü 2 yapar. Yani ikinci öncülüm de doğrudur. 2'nin olmadığı şıkları da elediğimde A şıkkı gitti. Şimdi üçüncü öncüle bakıyorum. A ile C'yi toplayın diyor. Bakın A'mız eksi 3 bölü 2. B 5 bölü 2. Topladığım zaman ne yaptı? Eksi 3 bölü 2 ile 5 bölü 2'yi toplayınca 2 bölü 2'den 1 yaptı. 1 eksi B. B'miz neydi? 1'di. 1'den 1'i çıkarınca ne yaptı gerçekten? 0 yaptı. Üçüncü öncül de doğru. Yani cevabımız E oluyor. Konu tamamlama testimizi burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu testle beraber rasyonel sayıları ufak bir tekrarda yapmış olduk. Ondalıkları da aynı şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.